Dostlar az önce bu yayına girdim.
sekiz dört yüz verdik sana. Sana dört buçuk veriyorum kanka.
Adam hesabıma altı verdi.
Kanka sana yedi nokta yedi veriyorum.
İnşallah buradan şey yapmıyordur. Yani bana bir şey demez. Çünkü bu izinsiz paylaşma gibi bir şey oluyor.
beş veriyorum kanka sana. dört verdim.
Hesabıma altı puan verdi. Şöyle tekrar deneyelim ya.
üç buçuk veriyorum.
Bakayım ya bir şey olmaz bence.
beş veriyorum. beş veriyorum.
Böyle spam.
iki buçuk.
Benim adımı niye değiştirdiler?
bir.
Bu ne?
altı. bir.
Evet, adam gördüğünüz gibi çok hızlı.
iki.
Bilek gücü yani.
üç yüz beğeni yellow atacağız. üç. altı. beş veriyorum.
Ya benim hesabım nasıl altı ama yüz on K'lık şeyler geliyor adama.
Master'a falan bak çok hızlı bakıyorum bu arada, bak söyleyeyim. üç buçuk.
O da var. altı ya verilebilir.
yedi nokta dört. yedi nokta iki olsun. yedi olsun ya. yedi olsun.
Stop yap.
bir buçuk. Üzgünüm. beş. iki nokta beş. Evet.
Ne?
Clockback abi üçe üçe bakarak.
altmış mı?
Kanka beş saniyede profil puanlıyorum. Yani o kadar da çok fazla şey beklemeyin. Hani bak şöyle, özellikle bir puan mı istiyorsunuz? Lan abi çok mu bakmamı istiyorsun mesela hesaba? Bak bir daha söylüyorum. Ayrılman için diğer kardeşlerden, diğer arkadaşlardan bir şekilde sponsorlu ürün alman lazım.
Her neyse bu videoyu burada bitirelim.
Yoksa herkes gibi odaya girip böyle şey yapman lazım.
Görüşmek üzere.
Mesela bak giriyorum.
Bay bay.